Herkes para kazanıyor Metin ikiden, öyle eğlenmek için değil.
Hadi hadi hadi.
Bu kadar kazı... Abi Icardi'ye reklam çektirmek için altı milyon dolar verecek kadar
Ben kaçar.
Irmak.
kazanılıyorsa ben de Metin ikiye geçeyim yani.
Buraya bıçak attıktan sonra direkt şey yapacağım, tamam mı? Flash atacağım.
Tamam.
Bekle. Sağ flash atacağım. Koş. Koş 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 koş.
At.
Attım flash.
Aa, City City.
Öyle değil oğlum. Heaven at. Kırdım kırdım kırdım.
Ha oğlum sağ dediğin ben de site'a doğru sandım. One City. Zaten Cypher buraya kuruluymuş ya. Cypher beni çok kötü şey yapacak.
Heaven, heaven.
Counterlayacak. Herald mid control.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti canım.
Bak.
Bizim Herald mid control almamız lazım. Cypher beni counterlar. Şimdi de B'ye kurulur. Bir şey yapar.
O yüzden o yüzden Heaven'a Heaven'a git dedim de duymadın sen beni hiç.
Ben sağ tarafa flash atacağım. Flash'a çık dedin. Ben dedim sağ taraf dedi.
Ben dedim ki Heaven'a evine bıçak atacağım, sonra sağ, sağına flash atacağım dedim.
Site mı acaba? Ha pardon, Heaven'ı duymamışım ben. Duymuşum da beynim renderlamamışım. <laughs> Pentium işlemciyle yapıyorum ya yayınları. Pe- Intel Pentium işlemcisi olan var mı lan hala chatte? Haftaya story'de Metin iki tanıtım görürsen. Oğlum iyi para veriyorlarsa yapalım lan. Ha? Veriyorlar mıdır o kadar?
Ya iyi vereni vardır.
Allah Allah. Full paso, bir de Zorno yıldızlarına çok fazla reklam yaptırıyorlar, onu görüyorum.
Ya şey gibi oğlum. Hani galericilik gibi. Galericilikte de bir garip bir para dönüyor ya arka kısımda.
Ama hayır ya, benim galerici arkadaşım var mesela. Garip bir para dönmüyor biliyor musun?
Ama hepsinde değil. Yok yok, hepsinde değil.
Ha anladım.
Saf galericilik de değil.
Evet evet sen sen galericileri diyorsun.
<laughs> Olay gal galerici <laughs> diyorum ben.
Evet. İyisi kötüsü olmaz arkadaşlar, evet. Geçen beni aradılar reklam için, müşteri hizmetleri gibi. Allah Allah.
Spectre istesene bak.
Ya Daş. Ya aşk adam. Teşekkür ederim. Ey canım. Gel mid control'a, hazır Astra'mız da yok. Let's take mid control guys every round. Her round alalım. Sage'in duvarını kıralım.
Bıçak atacağım, tamam mı?
Tamam.
Okay.
Üstte. Yedi benden. Süpersin oğlum.
Vent yok.
Hariko.
Go.
Hariko. Yok abi ben girmiyorum. Jett girsin. Güzel. Beni blokladı. Serbest sayar.
Close.
Flash ister misin? Dışarı.
What is on top of the wall still?
Flash ister misin?
Olur.
Attım. Al.
Ananı ben kör oldum.
Blok yedim.
Az.
Blok yedim. Blok yedim. Blok yedim. Blok yedim. <laughs> Para yedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon.
Spike ortada düştü.
Nepe nepe nepe.
Götüne çarptım. Çarhoş oldu galiba.
Ha geldim arkadaşlar. Sage'e bir racon kestim geldim. Haber F P'cim dördüncü ayın kutlu olsun. Çıkıyorum, çok sağ ol.
Ne oldu lan? Aa, bize şey çocuk A F K niye?
Çıktı. Round sonunda çıktı demin.
Allah Allah.
Sakın vurulmayın. İnsan yedek parçası zor bulunuyor.
Irmak alsana bunu.
Go first, goddammit. Eee neyi?
Irmak ırmak ırmak. Bunu al bunu al bunu.
Ne yapsak ya?
Bunu al bunu.
You don't have a message?
Aa, alayım. Ev canım. <laughs> Gerizekalı. Ne yapsak ya? Remake de veremiyoruz. Remake veremiyoruz değil mi? Yok, veremiyoruz. Astra çıktı gitti oğlum adam.
Yok veremiyoruz.
Niye çıktı anlamadım.
Bitti.
Ne de üç kere olur ha Doğuş.
Evet.
Allah Allah.
Heaven sağ flash ister misin?
Yo.
One way smoke.
Jett'i mute'luyorum ben. Çok sesi fazla yüksek. Good one man.
Ben sola ister misin?
Olur. Süpersin. Helal lan sana. Nice shot.
Maybe trap there, maybe trap there.
One heaven. Ben mute'ladım bunu. Niye sesi geliyor? Hı. Vuramadım herifi ya. O kadar sağ dipte olmasını beklemiyordum. Aha, karşında var iki tane. Helal lan Doğuş sana. Helal lan şerefsiz. Süpersin. Çok güzel oynadın. Bomba da sende. Jett de muhtemelen A'da. Süpersin. Astra geldi mi? Gelmedi ki Astra.
I will plant for Heaven. Okay.
Dın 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 dın. Astra acaba gelecek mi? Astra gelmezse asıl sıçtık. Bence çok komik olur kanka işte.
Play Heaven.
Abi sesleri çok yüksek ya. Ne kadar kısarsam kısayım çok yüksek geliyor sesleri. Oyunun bug'lı o yüzden. O kadar ekrana bakıyorsun. Damla falan kullanıyor mu? Kullanıyorum tabii Caniko. Bak benim göz damlam burada. Burada. Adam info vermesin. Bir şey olmaz ya. Infoya gerek yok şu an. Ee, Doğuş veriyor zaman bana onlara infoları. Sesleri kısık. Oyunun bug'lı. Sesleri ne kadar kısarsam kısayım şey olmuyor.
Daha ne, daha neler yani. Gerçekten daha neler.
Evet. Doğuş, biz Astra'sız oynayamayacağız ama ya. Büyük sıçacağız biliyorsun.
Ne yapma?
Oğlum salaklık yapmazsa alır. Da bu, bu alamaz ya.
Yaraladı ki.
Yarıladı, alacak herif. Şuna bak, dört mermiyle artistik. Var ya, yemin ederim verecektir round'u. Saçlar çok uzadı oğlum ama kestirirsem de kelliğim belli olacak diye sonuna kadar uzatıyorum. Bir yerden sonra kestireceğim. Dur bakalım hayırlısı.
Hadi hadi hadi.
Geldi mi Astra? Aa, welcome back Astra. Let's take mid control again. Mid kontrolü almazsak oynayamayacağız.
Irmak bana bul, bulldog at. Bul, bulldog at. Bulldog oynayacağım ben.
İşte.
Tam bulldog at. Alma onu.
Ha, full çekim diye. Ya aşk adam. Aşk meşk adam. Ey canım.
Ya mid oynayalım.
Teşekkür ederim. Gel oynayalım.
Hızlı hızlı.
Ulan acaba buradan Sage'i wall'unu atamadan şey yapmanın bir yolu var mı ya? Baskılamanın.
Vent, vent clear. Flash atalım tamam mı? Bekle bekle bekle.
Jett'i biraz bekleyeyim mi? Jett'i biraz bekliyorum. Bırak o girsin önden. Biz de aim fight atak sonunda.
Yeah.
Spike bende.
Let's get in.
Spike düştü.
Jett Grey de iyiydi ya. Behind of course. Sage duvarlamazsa Sage. Next time wall there. Ah oğlum ya. Wall'layaydı iyiydi tabi. Ya da keseydi en azından. Arkada duracağına. Böyle böyle mi gidecek ya bizim roundlar? Ne kadar ne kadar tilt edici geçiyor iki üç rounddur benim için. Geçen geçen üç maçın intikamını alıyor arkadaşlar kadar benden. Sohbeti yine yapsan. Bu elden sonra sohbete geçelim mi?
He's maybe T-spawn, care.
Hadi bu inde winleyelim.
One vent.
Sohbete geçelim.
One is vent.
Yağmurcuma yazdık. Yağmurcum chatte misin ya sen? Soru, soru açmak çok ba- basit.
Oğlum beraber oynayalım.
Kazancı kılçıksız. Tek reklam ücretin oluyor. Maliyetin yok desem yeridir. Haskir ciddi misin?
We can go away, we can go away. Guys, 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 guys.
Maliyet, e, üniversite zamanında kolay para kasıyordum öyle.
Go away, go away.
Aa peki. Helal lan sana.
Hello, come away.
Dur bakayım Doğuş'an anlatayım şimdi. Demek öyle ha.
I'm waiting for you.
Maliyetsiz ama altı milyon dolar da kasmak değişikmiş yani öyle. Reklam için altı milyon dolar. Tuhafmış ya. Belki de adam başka yerler, yerlere de yatırım yapmıştır. Dım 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 dım. Dırırım dım dım.
Ultim hazır.
Dur bakayım ya. Diğer el bir açılalım da trollenmememiz lazım Sage'den. Sage orayı duvarlayaydı ki hiçbirimiz ölmeyecektik. Çok güzel olacaktı her şey. Bir de çok birbirimizi blokluyoruz midde.
İşte bu kadar.
Süper.
Ne kadar zorladılar ya round'u.
O Oğlum niye? Ha, dedim acaba şey yapacak mı? Kaldıracak mı? Sayfaları var. Bir şey diyeyim mi? dört el alalım yeter. Gel dört el alalım gitsin.
Bak ne yapalım guys, guys, let's go away fast. Let's go away fast.
Emin misin?
No, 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 no. Let's play.
Doğuş.
Uh, uh, let's change the plan. Let's go mid. Let's play mid. They, they will like okay?
İyi tamam. Yavrum askı meskan hoş geldin ya, ne yapıyorsun?
We will, we will go A uh, next round.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Her şey yolunda mı? Hı? Saçları keseceğiz ya. Sage çok baitliyor evet. O biraz sıkıntı o. Skill de kullanmıyor gerektiği yerde. Dur bakayım anlayacağız. Süpersin.
Yük kalmadı.
Q'm da yokmuş ki lan.
Hızlı hızlı.
Baktım. Görmedim.
Beş açayım. I will flash wait.
Oraya. Bekle bekle. Gerek yok flash'e burada.
Whatever.
I'm not blind. Could you smoke here again? Once more. Belliydi burada olduğu ya Genco'nun. One more, one more.
Git başımdan. Hadi hadi hadi.
Good shot.
Bir düşman kaldı.
Nerede sonuncu lan? Ultisi varsa nereden gelir sence Dosh? Oku oyunu.
Main diyor, main diyor.
Main mi? Sun City yok evet. Bence de main. Ben... Aa.
One H P.
Nasıl yani lan?
Nice.
bir H P'miş harbiden. Kaç kaç hit vurdum acaba lan? Dur bakayım anlayacağız birazdan. Bam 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 bam.
Yok, one H P değil, seksen vurmuş.
Ha yalancı, ben de seksen vurmuşum ona. Bam, bam.
Tamam işte bayağı vurmuştum aslında havada.
Ay sizin de canınız çok sıkılıyor mu? Ben çünkü...
Guys, let's go away, let's go away fast. Let's go away fast.
Aha Yağmur bana gönderme yapıyor.
I have ult, okay?
Yayını kapatayım diye sıkılma muhabbeti yapmaya başladı bak.
Hızlı hızlı.
İnanılmaz. Yağmur şey gibi küçük çocuğum benim ya.
Ben kaçar.
Kıtır gibi.
Irmak.
Hı.
Direkt side'a koş. Korkmadan, ben çünkü ulti atacağım ya. Adam şey olacak. Disable olacak.
Tamam.
Rahat rahat oynayabilirsin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Hatta ulti açıyorum. Öyle yapayım.
Hadi.
İyisin.
Hadi bakalım.
Çok iyisin lan Doğuş. Güzel bir çocuksun. Orospu çocuğu. Right side side. Ya of. Q yedi yere çıkmamış ya herif.
Görevin daha
Abi adam A F K kalan Astra'yı restledi lan benim yerime.
Yerleştirildi. Bıçak atıldı.
Bak çok sinirlendim arkadaşlar ama. Bu okey değil arkadaşlar. İyisin Doğuş ama harikaydı lan ulti. Çok güzel aldın. Bir tane orada. Reyna solda. Ananın diğeri de Heaven'da.
Ya oğlum Heaven'a da bakar ama o adam ya.
Çok abi bakmıyor bakmıyor. Hayır bakmıyor. Kimse hiçbir yere bakmıyor Doğuş. Dur bakayım anlayacağız birazdan. La. Hayır lan. Ah.
Nice.
Ayakta kalan
You can rest.
La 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 la. Good one.
Nice one.
La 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 la. Neyre. Senin gibiler hariç arkaları kapattınız. Ben ne yaptım lan? Niye arkaları kapattınız?
Olma zamanı.
Oğlum bu, bir şey diyeceğim. Bu Twitter'da nasıl bir lügat oluştuysa hiç de sarmıyor. Herkesin de ağzına yapıştı ya Twitter lügatı.
Hadi hadi hadi.
Twitter eskiden hiç kullanılmazdı. Eskiden sadece böyle ufak bir kesim kullanırdı Twitter'ı. Şimdi herkes Twitter'cı oldu Doğuş. Kestin mi o olayı?
Yep.
Bütün aşko kuşku hanımlarımız, bacılarımız, bütün işte ne bileyim herkes lan herkes Twitter'da ve Twitter'da inanılmaz etkileşim kasıyor millet. Ama ben mesela kullanmayı hiç sevmiyorum. Aha ben sana droplardım lan deseydin ya bana şerefsiz.
Yo, heriften alalım ya. Enayi parası.
Ha enayi parası doğrusun.
Aa, sağda sağda.
Aha.
Va oğlum hayır ya.
Aga. Onun burada götüne güvendiği kesin ya.
Dikkat.
Yine orada bekliyor.
Hadi hadi hadi.
Nice.
Olmaz.
Bravo oğlum.
One side.
Spike hızlı hızlı.
The other is unknown.
Bir düşman.
Nice oğlum sana.
Okay, la last.
Helal.
Take this. I'm low. Let's let's take it. He's gonna come from C T.
Hadi hadi hadi.
Go plant man. I'm low anyway. Her türlü low'um zaten hırrayeli çok oldu. Main? Main'de mi?
Bilmiyorum.
Is main?
Tahmin yürütüyor sadece.
Oğlum o zaman işaret koymasın. Good one man.
Oy.
Duymuş demek ki Doğuş.
Sonra koydu.
Duymuş demek ki herif.
Yok duymadı, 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 duymadı. Ben onu bilmiyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Fenayız başı belayız gördüm.
Tahmin yürüttü.
Ne?
Tahmin yürüttü, duymadı. Kafasından söyledi.
Olabilir. Acabe ne lan? Ananı avradını herif.
<laughs> Hadi abi.
Herif tam bir tam bir şey dili konuştu eleman. Arkadaşlar. Neydi onun adı?
Hadi abi.
Ee, kabile reisi gibi konuştu. Acabe.
Bir şey diyeceğim. Guardians of the Galaxy'nin premieri için çok heyecanlıyım lan.
Hızlı hızlı.
TikTok bizi premiere davet etmiş. Ben uzun süredir Marvel filmi izlememiştim. Endgame'den sonra hiçbir Marvel filmini izlemedim galiba. Tek Spider-Man'i izledim.
Kemal, Kemal abi bizi pas geçmiş ya, eyvallah.
Allah Allah.
Dikkat. Hadi hadi hadi. Alın size.
Oh shit. Oh shit. Ananı avradını. Bir de burada var. Büyük sıçış keyfi. Sage bana beni trollüyor. Yani bilerek yapıyor bunları. Sırf bana ay ayarlığını yapıyor eleman.
Biraz A git, A git, A git.
E C P? Okay okay let's go.
Konuşuyorum.
Let's go. Sage öldü orada.
Heaven'a kuracağım, tamam.
Tamam.
Ben kaçar.
Hey, City yakın ha.
Harbi oha, City'ye mi gitti herif?
Evet evet. Close.
Abo vış. Bu nasıl duvar lan adam? Dur geliyorum yanına.
Ben kaçar.
Hmm. Good one Sage, okay? Let's make peace and don't slow me down again, okay? Thank you so much for everything.
Senin için.
Thank you so much man, okay?
Sonuna kadar savaşın. Hadi hadi hadi.
Bam bam ba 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 ba. Kral, klavye marka model söyler misin? Canımın içi. Let's make peace man. Everything is okay, okay?
What?
Ee, klavyem Corsair K altmış beş R G B Mini.
Of course.
Peace with everything, everything ne?
Ya var.
Before you die. No idea what he said. Sage, let's make let's make peace man. Let's make peace.
Ben kaçar.
Peace. I love you so much, okay? You are the best man alive, okay? You are the best Sage alive.
Hadi hadi hadi.
Ben bir de vuruyorum.
Alın size.
Ay.
Ben kaçar.
One more mid.
Can I take here?
Two mid, two mid, two mid.
I will
Hızlı hızlı.
One more.
flash.
Good one.
Okay, whatever.
Sage de burada olacak ya.
Hadi hadi hadi.
Salmaz burayı o bence.
Dikkat.
Sağ yakın da olabilir.
Ben kaçar. Çekilin yoldan.
It's okay.
Yerini elimle koymuş gibi
Bilme yerimi, bilme, bilme. Allah'ın belası bilme ya. Sal beni be. Both mid I guess.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
All three mid, all three.
Flash ister misin?
Bekle. At.
Gel.
At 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 at.
Bekle.
At.
Attım.
Amına. Çok talihsiz timing oldu, olsun.
Ayakta kalan son oyun.
Bir şey olmaz. Ses vermeden çıktı bir tanesi. Sen o ses versin diye bekledin. Ben de onu bekledim. Ama eleman biri ses vermeden çıkmış.
Daha çok çalış.
Duymadık herif o yüzden. Bu alırsa göt yarılması. Bu, bu alırsa Muharrem'e verir. Tamam. Abi o midde middekini vuracaktı yani.
My evet ya.
Yok hayır hayır bizlik bir şey yok. Middeki middeki şey ölmeyecekti. Cypher ölmeyecekti. Cypher'a ölen her kimse o bitirdi round'u yani. Jett de herhalde. Sage, stop questioning man.
Yani lafın gelişi.
Stop questioning.
Öndeyim.
Ee, Astra, let me drop you. Okay.
Ben kaçar.
Benim ultim var ya bir de.
Hadi hadi hadi.
Ulti de oynarız.
Konuşuyor bunlar ya. Oo.
Oyun ki abi Muharrem değil mi?
Hızlı hızlı.
Ben kaçar.
Okay, okay, facts man. You are just spitting some truth man, alright? Okay? Hear me out, hear me out.
Hızlı. Çekilin yolumdan.
Ama olursam lan.
Hızlı hızlı.
Fact'miş. Göt. Sen kimsin? Ne fact'i? Senin dediğin fact ha?
Alın size. Hadi.
Ee, revive. Thank you.
Görevin daha bitmedi.
Good, good one.
Hiç hoşuma gitmedi.
Ee, bara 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 bara.
Ben kaçar.
Spitting facts. Ananı avradını yanlışlıkla Q attım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hırra yemeyelim şu an. Çok üzücü olur hırra yersek.
Guys, guys, there, there's a two on B. Go away. Only one A.
Allah'ım. Alamıyorum, spike yok.
Hadi bakalım. Kafalara dikkat. Yerde.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
I'm just uh, speaking, speaking facts man. Speaking facts. Telling the facts. Diyor ki yani benim dediğim her şey doğrudur. Ben sana doğruları söylüyorum diyor yani.
Can I plant?
Allah Allah. Allah Allah. Sage'e bak Sage'e. Sen bizi slowlayan Sage'in Sıfır Leşkerle Z'ye bakın arkadaşlar.
Az kaldı. Ben kaçar.
Tipe bak. Kime veriyorsun? Ee,
Hızlı hızlı.
Bana.
K K. Hadi arkadaşlar chatte kaç kişiyiz bilmiyorum.
Hadi hadi hadi.
Ben şey izleyici sayısını kapattım bu ara. Ama her kaç kişiysek hadi challenge.
Hızlı hızlı.
Hepimiz K K'ya vermeye challenge. Üf. Manyak.
Ben kaçar.
Neden mute'lular? Çünkü sesleri çok yüksek geliyor abi. Bug'lılar.
Hadi hadi.
E, bug var oyunumda şu an. Seslerini kıssam bile yüksek geliyor. Bak en kısıkta yine de yüksek geliyor çok.
Hadi hadi hadi.
Bam bam bam. Reyna yine buraya göz mü atacak? Atmadı vallahi helal. Attığı yere bak oğlum herifin gözü. Oraya eğim çevirinceye kadar imanı gevriyor insanın. One in olmadı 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 olmadı. Hırra yedik. Kötü oldu baya. Gerçek hayatta görmen lazım. Bak gerçek hayattaki rengini göstereyim size, bekleyin. Şimdi bunu yerinden de çıkar. Aa K O. Dur lan Doğuş oynuyormuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi dur bakayım. Dur lan. Aa bir dakika. Bir saniye arkadaşlar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Dur lan ben istemeden size siyaset yaptırdım.
Go go go.
Hassiktir. Durun, siyasi bir şey yazan ban şu andan itibaren.
Aa gel aya.
Herkes Doğuş'a veriyor arkadaşlar.
Oğlum sen siyaset demedin. K K dedin.
K K dedim.
Ben kaçar.
K K. K K.
Futbolcu arkadaşlar, ünlü futbolcu. Yakında Metin iki sunucumun reklamını yaptıracağım kendisinden.
Hadi hadi hadi.
Oradan aklına kalmış.
<laughs> Guys, let, let's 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 commit A side fast.
İnşallah bakalım. yüz elli liraya anlaştık kendisiyle.
Irmak ulti açacağım direkt, tamam.
Oyumuz Doğuş'a. Hı? Ne?
Hadi hadi hadi.
Direkt ulti açacağım, hızlı git A'ya.
Tamam.
Kestirmeden.
Süpersin oğlum, süper. Güzel bir adamsın. İyi niyetli bir çocuksun. Ananı avradını sikim. Cypher is somewhere. I, I don't know. But nerede olduğunu bilmiyorum. Probably hell guess. Hell'de herif. Dedim C T'ye kadar giderim. C T'den kill toplarım da olmadı be Doğuş'um, özür dilerim. Ulan ben niye özür diliyorum?
Epe epe.
Jett niye oynamıyor? Jett niye bir türlü enter almadı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Doğuş. Neyse yedi beş bitirdik oğlum, burada saldırıyor. Harikayız yani. E, Avara F P S için hoş geldin. Teşekkür ederim. Cenk Dost çok sağ olsun. Yağmurcuğum hiç kimseye sövmüyorum ben.
Taraf değiştiriliyor.
Ghost alsana.
Ben kaçar.
Teçhizat lazım.
Ya kral adam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Allah sen bin kere razı olsun Doğuş'um.
Ben kaçar.
Gel sen yan yana oynayak. Ya da ayrı ayrı mı oynasak
Gel B.
Hızlı hızlı.
tam aksine? Birbirimizi infolamak açısından.
Gel C'den. B'den flash atayım sana istersen.
Oha ciddi misin lan? Deneyelim mi?
Ben kaçar.
Hı.
Sağ baştan say. Bir. Aga Cem Uzan vardı ya. Ben Cem Uzan'ı çok seviyorum.
Hadi hadi hadi.
İ idol adam. Satacağız.
Hızlı hızlı.
Doş'u kölesi yapmadı ya, ne alaka? Doş.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Hadi hadi hadi.
Hah.
Heh, anlat.
Yok yok, ne yapalım?
Ne yapalım biliyor musun? Ses duyarsam elimde flashla bekleyeceğim. Sağ klikle atacağız. Beraber double pick atacağız.
Çekil.
Duymazsak bıçak atacağım. Sen yürüyeceksin yavaş yavaş.
Of Doğuş, hiç anlamadım, hiç dinleyemedim ya. Bir yerden sonra çok...
Bekle. Bıçak atacağım.
Tamam.
Yok gel yürü sen. Rahat rahat.
Many mid many. Bayağı bir mid var. O biraz sıkıntı o. Burada bunun hırrosu var. Buraya çıkılabiliyor mu ya? Şuraya. Vallahi çıkılıyormuş. Lan ben çıkana kadar round gitti. Özür dilerim arkadaşlar. Bir türlü anlayamadım nasıl çıkıldığını da. Good one.
Ben kaçar.
Nerede düştü bomba?
Spike B'de düştü.
Bilmiyorum ki.
Alın size.
Aşağı düşmüş, aşağı, evet.
Oralarda bir yer.
One heaven, take care.
<laughs> Reyna is low. Reyna is low.
One city, one heaven.
Bir düşman kaldı.
Reyna low da iş can çekmediyse.
I'm, I'm here. I got a spike.
B'de düştü.
Dikkat.
Kill him easily.
Ayakta kalan son oyuncu.
Good one man.
Nice.
Helal lan size. Adamlar değişik oynadı ha. O trap'i oradan çıkıldığını ben geçen kimden öğrendim? Yuko'dan öğrendim galiba.
Mermi bana koymaz.
Bam bam bam.
Benden öğrendim oğlum. Şuradan değil mi?
Aa sen mi öğrendin? Ha? Evet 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 senden öğrendim değil mi?
Çamaşırların üstüne. Mal. <laughs>
Pardon pardon.
Hadi hadi hadi.
Sen dostlarına ihanet ediyorsun ha.
Bana bir Spectre istesene. Spectre istesene, çok özür dilerim.
Vandal, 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 vandal.
Hayır Spectre iste, Spectre iste.
Vandal, vandal.
Ya aşk meşk adam, kurban olurum, teşekkür ederim.
Teçhizat lazım.
Bari Spectre iste.
Şerif at.
Allah Allah.
Hızlı hızlı.
Oğlum babam görünce var ya çok kıskanıyordur ha. Babam şu an babam bana vandal atmaz mesela Valorant bilse bak. O kadar açık konuşuyorum. Ben alacağım lan birader, ben alacağım amına koyayım, mal mısın der.
Hadi hadi hadi.
Var.
Sadece bir orada bence dağınık oynuyorlar. Bak midde de duvar kırıyorlar zaten. Ananı, bu nasıl duvar lan? Buradan anca Neon E'si ile geçiliyor.
Ben kaçar.
Neyse sen geç.
Hızlı hızlı.
Nice.
At least one more mid guys. Abi inşallah bu adam bizi Abdülhamid'in yalnızlığına terk etmez diyecektim ki etti. Amcık Sage. Şöyle yapalım. Geri zekalı arkadaşlar bak diyorum gerçekten mal yani adam. Çünkü biliyorum öyle bir şey yapacağını.
Biliyorum ya.
Şu bana lazım. Bir düşman kaldı.
It's okay, good try diyelim bari gerizekalıya da yani. Çıkması lazımdı bana.
Hararet yapan var mı?
Hadi hadi hadi.
Ne yapalım? Ben adam push mu denesem lan? Diğer elzan ultim var.
Tamam sana flash atayım.
Oo, yapar mısın öyle bir şey? Gel deneyelim. Abi Allah be oğlum be.
Yani deni, denerim.
Gel bakalım deneyelim. Asil karambit mi yağmacı karambit?
Hızlı hızlı.
Asil karambit arkadaşlar. Yağmacı karambit şey gibi görünüyor. C S bir altıdaki Val- Valorant modundaki bıçaklar gibi görünüyor. Çok kötü. Kutulacağım on birinci ayın kutlu olsun. Teşekkürler. İyi yayınlar da çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Irmak denerim tamam mı?
Şoke olacaklar.
Çok yüzde yüz emin değilim ama yüzde doksan. Aha atamadım.
It's okay, it's okay.
Neyse tamam.
Parla.
Var var. Many many.
Gördüler bu arada.
Bence denemek.
A'da hedefte bıçak atıldı.
Boş ver. Çoklar. Ve çok hızlı oynadılar yani.
Ben kaçar.
Good shit man.
Rampa var.
Aferin çocuk, aferin.
Güzel.
Alın size.
Many are gonna be heaven. Giriyor musun smoke içe?
Bravo. Flash ister misin Irmak? Bekle. Attım.
Flash bombası.
Ben kaçar.
İyi niyetli bir adamsın sen. Güzel bir çocuksun. He's love, good one. Helal lan Doğuş. Teşekkür ederim.
Kör müydü?
Kördü. Ya yarım kördü.
İçime sığmıyor.
Olsun olur yeter.
Olur ya abi, yeter yeter, vuramadı işte. Bam bam.
Screen'den attım taş atar gibi.
Oha, helal lan sana.
He. <laughs> Orada, orada zıplayarak attım ben ne yapayım? <laughs>
Doğuştan ışık muhafızı, muhafızı Vandal'ı seviyor musun? Işık muhafızı.
Güzel.
Ben kaçar.
Ben seviyorum onu. Evet.
Ben çok sevemiyorum. Yağmur da çok seviyor da ben aldım Yağmur için.
Hadi hadi hadi.
Benim evime falan geldiğinde oynasın, hoşuna gitsin diye.
Ben kaçar.
Ama kendim bir kere bile takmadım. Boşu boşuna Radiant'im gitmiş gibi hissediyorum.
Ayağım çabuk te- Hadi hadi hadi.
Bekle flash açacağım.
Tamam.
Parla.
Hadi bakalım.
Bekle. Cypher sağa yakınmış.
Silindi. Flash bombası.
Dileniyor ya dilenci.
Baskılıyorum. Bomba atıldı.
Helal lan sana Doğuş. Aran oğlum. Ultim boşa gitti, ona yanıyorum. Helal lan sana Doğuş. Helal lan sana Doğuş. Tam bir bak, hayatımda gördüğüm en en
Or
en dilenci hareketi yaptı adam.
Hızlı hızlı.
İnanamıyorum yani. İnanamıyorum. Bayağı iyi iş muhafızı. Abi ben oynayamam onunla ya. Tap atasım gelmiyor, tarayasım geliyor. Bana böyle bak bunun gibi vurucu sesli vandal lazım bak. Bak nasıl vurucu, görüyor musun?
Oğlum ışık muhafızı da çok sesli.
Gerçek silah. Ha, abi tok sesi de işte vurucu diyorum ben. Slap yok yani.
Sonucu.
Böyle şey tokat vurmuyor. Böyle o ince bak o crash ses.
<laughs> Sen, sen bence başka bir şey olsun istiyorsun.
O tiz ses gelmiyor.
<laughs>
<laughs> O ince bir ses var. Onun da gelmesi lazım bastan önce. Many guys.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Bak flash'ım da var.
Yürü lan.
İstiyorsan.
Aa okey okey bekle o zaman bekle. Geldim. Güzelsin. At flash'ı.
Bekle.
At gitsin yansın.
Boş, boş bir flash, boş flash, boş flash.
Ne boş lan, ne alaka?
Ben kaçar.
Sen atarsın da boş olur mu? Şerefsiz.
Çok temiz oldu.
Bu ne? Guardian'mış.
Böyle hadi hadi hadi.
Aga R G X Phantom çekiyor da bu arada canım. Ana hesabımı R G X Phantom aldım. Ana hesabım ban yedi ya.
Hızlı hızlı.
Neymiş efendim? Hile açmışım maçı yenilince. Ne yani?
Hızlı hızlı.
Nedir yani? Açar açarız. Rabbil Alemin yaratmış hileyi.
Ben kaçar.
Biz de açıyoruz arkadaşlar. Kullanıyoruz yani.
Hadi hadi hadi.
Allah Allah.
Hızlı hızlı.
İbrahim vallahi ulti G G oldu da. Olsun dur bakayım. Oyunu bitirdik. Oyunu aldık sen. Doğuşum sağ olsun. Doğuşumun K O gameplay'leri sağ olsun. Oyunu aldık ya.
Ben kaçar.
Bilekliğini nereden alabilirsin? Bunu Nike, Nike mağazalarından alabilirsin. Bu şey. Neydi bu? Bu logonun markası neydi? Jumpman. Jumpman miydi? Jumpsuit miydi?
B. To be only, to be only. To be, not commit.
Hadi hadi hadi.
Mid de var. Ben Sage Abdülhamid'in yalnızlığına terk edeyim de nasıl bir şeymiş anlasın göt.
Flashları var mı? Yok. Bir şey yapamazlar.
Ben kaçar.
Good shot man. Last mid as well. Oğlum midde tam bir şey ekibi gibiydik bak.
G G.
Komando ekibi gibiydik. Hepimiz çıktık. Hepimiz aynı anda birer tane vurduk.
Hiç hoşuma gitmedi.
Siktir olduk gittik oyundan. Harikaydı yani.
<laughs>
Herkes birer tane attı bitti. Hadi son bir tane daha patlatalım da çarp ne yücelik üç. Bir